Papağancıklar hayvanat bahçesinden kaçıyorlarmış. Ay, bir sürü daha geldi. <laughs> Ayaklara bak.
Gidelim mi Flamark'a?
İlk önce şu editi bitirmem lazım.
Zeliha'ya söyleyelim, o taraflarda bir yere gidelim istiyorsan.
Olabilir. 15 dakika daha kaldı editlemem gereken.
Babasını yiyecek ya.
Şunları takayım da. Gel bakalım aşkım.
Baba.
Asla bebek arabasında durmak istemiyor şu sıralar. Ama bir dönmüşsün bir bakmışsın. Yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Dünkü vlogta çok gözükmedin. Bugün o açığı hemen kapatmamız lazım.
Evet.
Aralog 3. günüyle selamlıyorum sizleri. Biz yine König'e geldik.
Ne yapacağız ki zaten işte.
<laughs> Aynen. Ben dedim acaba böyle 3. nesil kahveci falan var mıdır buralarda da. Pek yok gibi, bilmiyorum ya da ben yeterince araştırma yapamadım. Neyse, Christmas marketlarda gezeceğiz böyle.
Ama inanılmaz kalabalık var ya bak.
Evet, otopark için bayağı yer aradık.
Münih'ten falan millet buraya geliyorsa neye geliyor bilmiyorum. Burada bugün bir şey var, bizim haberimiz yok muhtemelen.
Evet, tatil günleri ama bugün cumartesi ya.
Evet ama Glühwein yapıyorlar yani, sıcak şarap içiyor.
Yapalım mı biz de?
Yap istiyorsan yap. Ama şey, bugün burada bence özel bir şey var yani, hani falan herkes gelmiş yani, onların orada da zaten güzel bir şey var.
Olabilir. İsviçre'den falan da gelmişti millet.
Buraya niye gelmişler anlamadım ama.
Burası daha büyüktür diye belki. Neyse, dün geldiğimiz yere geldik Zeloş'la birlikte.
Aynen.
Hatta şu arkada Brauninger var. <laughs> Brauninger. Zaten burada süslemeler daha güzel genel olarak. Krep falan yeriz belki Aydın ama ilk önce bir kahve içelim ya. Bu Tonton artık bu arabasına sığmadığı için hiç oturmak istemiyor. Eve döner dönmez arabasını değişeceğiz. Daha doğrusu artık ana kucağını çıkartacağız, otokoltuğuna ve normal pusetine geçeceğiz.
Bak.
Tontonum çok büyüdü ya.
Waffle yapıyorlar Ceren.
Evet evet, çok güzel kokuyor. Ben biraz size yakından göstereyim ya. Dün hiç göstermedim. Hep uzaktan gösterdim insanlara. Aa, burada badem yapıyorlar. Şoko, banane, apfel, elma ve muz. Çok güzel kokuyor bu arada.
Limonlusu da var.
Süsler var böyle.
Çüş.
Pahalılar ama biraz, değil mi?
Yani bu ne oğlum? 4,5 euro, 5 euro diyor. 150 lira süs mü olur? Manyak. Evi süslemem daha iyi yani.
Bu sene süsleyecek miyiz Aydın?
Hayır tabii ki de.
Evet evet evet. <laughs> Şimdi ben 5 aylık oğlumla kurmayayım mı çam ağacı?
Kurma.
Kuracağım.
Abi onun toplaması iğrenç bir şey.
Tam bu sefer az süsleyeceğiz. Sadece ağacı kuralım. Olur mu?
Zolando'ya girdin mi?
<laughs> Evet demedim. Girmedim.
Hadi gel gidelim oraya.
Ya bak yine alışverişe <laughs> düşüyoruz ya.
Ya Allah Allah, bakalım.
Bugün sabah morali çok bozuk çıktık. Ay bu arada evet, sabahın köründe açamadım. Çünkü önceki vlog editledim. İşte kahvaltıydı falan da filan da derken kamerayı pek elime alamadım.
Dedim zaten aynı şeyler. Çıktığımda açarım. Sabah da bu Aydıncım giyecek kıyafetim yok diye <laughs> triplere girdi. Morali bozuk çıktık evden. Baba kendine bir şeyler alırken biz de bekliyoruz değil mi? Zalando birçok markanın seri sonları falan oluyor ve çok uygun fiyata satıyorlar yani. TK Maxx'in biraz daha düzenlisi ve iyisi gibi düşünün. Güzel şeyler bulunabiliyor arada. Mesela Aydın şöyle kayak montu buldu. 70 euroya inmiş 200 eurodan gibi gibi. Hem de markası Quiksilver'da. Bakayım. Daha iyi oldu. Bunu al kesin.
Evet Ceren'cim.
Şey de geldi buna. Heh.
Biz bunu biraz önce arkadaşlar bebek arabasında bayağı bir ağladı. Kucağımıza almadık. Şimdi de yemek yemek için bir yere girdik. Bize ceza kesti. <laughs> Muhtemelen susuyor. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Annesi şu an gizli silahını... Gerçi gizli silahın değil artık o senin Ceren. Etkili silahını çıkarttı ve oğlumu emziriyor. Belki de acıktı çocuk. Neyse, neredeyiz biz şimdi? Mama.
Bana mı sor?
Evet.
Hansen Glücktis. Glück.
Gluk.
Glück glück.
Almanların burgercisine geldik. Bayağı meşhur, puanları yüksek. Bakalım neler olacak. Neyse, sizi bir sipariş kısmında kapatıyoruz. Ondan sonra yemekler gelince açarız.
Yemekler gelince açarız.
Hadi. Tschüss. Vay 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 vay.
İnşallah tadı.
Yine pisleştik değil mi?
Evet ama bu biraz daha sağlıklıya benziyor Aydın. Ayrıca nasıl tatlı patates sevmezsin hala inanamıyorum. Yani en güzel şey yok. Çok güzel.
Ya. Dankeschön. Kokteyl geldi. Ama bak sweet potato güzel ha. Bu güzelmiş.
İsveç'te sevmemiştim. Çok güzel.
Neyse biz yemeğe dalıyoruz. Kıvanç da uyudu. Şimdi onu yerine koyacağız. Sonra burada kalsın mı böyle? Biraz.
Birileri uyudu. Ben hamburgerime başladım. Gerçekten bu kadar iyi olmasını beklemiyordum çünkü tavuğun dışı panelenmiş değil. Normal göğsü pişirip getirmişler. Ama o keçi peyniriyle neydi bu? Kızılcık mıydı? Yaban mersini miydi?
Öyle bir şey.
Öyle bir reçel var. Karışım o kadar güzel olmuş ki ben zaten böyle tatlı ekşi tatları çok seviyorum. Ben beğendim. Seninkinden güzel bence benimki. Hadi bak tadına sen de.
Hadi ver bakalım. En güzel yerini ısırırım, haberin olsun yani.
Bakalım. Aynen bu arada. Feda olsun neyse ne diyeyim. Sen seviyor musun ama böyle tatlı ekşi tatları?
Güzel.
Değil mi?
Hı hı.
Bir daha yenir yani.
Daha ben bir tane de tavuk mu söylesem diye düşünüyorum.
Söyle. Yetmedi mi? Burada bu arada menü olarak alıyorsunuz. Mesela bu 5'ten önceki menü. İşte yanında patatesi var, içeceği var. Bir de sıcak içeceği daha var. Aydın böyle mango ve ginger shot'lı bir şey söyledi. Çok güzel.
Çok bayıldım ya.
Güzel ya burası.
Gerçekten bak, kola, Fanta, Sprite içmek zorunda değiliz yani.
Ama ben hamburgerle seviyorum.
Tamam o seviyor da ben mesela sevmiyorum. Ben böyle daha fresh tatlar arıyorum.
Evet. <laughs> Niye sinirlendin kendi kendine yükseldi yine.
Abi bizim Türkiye'de hiç böyle bir şey yok ama.
Evet. Bu arada
Hiçbir burgerci yok. Ya ben yapacağım arkadaşlar. Türkiye'ye güzel burgerci açacağım. Ve yeni şeyler getireceğim. Bekleyin.
<laughs> buranın ortamı da çok güzel bu arada. Şöyle size göstereyim. Bakın. Güzel yapmışlar yani. Bakalım bu beyefendiye uyuyor hala. Süper. Ben o uyanmadan bitireyim bunu. Yemek sonrası sıcak içecek olarak ben sıcak çikolata aldım. Aydın da kahve aldı. Bu tonton uyandı. Altı değişti. Şimdi telefona dokunmak istiyor. Stuttgart'a gelip Urban Outfitters hayallerine sahip olanlar varsa kapatmışlar arkadaşlar. Dı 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 dın.
Oley be.
<laughs> Evet, şimdi Stadt tarafına geri dönüyoruz. Kahvemizi de içtiğimiz için başka bir yerde kahve içmeyiz herhalde, değil mi?
Yok yok.
Belki Christmas Market tarafında böyle bir şeyler yeriz tatlı niyetine ama ben de sıcak çikolata içtiğim için aşırı çekmiyor canım tatlı şu anda. Sıcak çikolatası da güzeldi bu arada. Biz beğendik ya gittiğimiz yeri. Hansel and Gretel diye isim geliyor.
Hans im Glück.
Kameramın odak olaylarında sıkıntı olmaya başladı artık yavaş yavaş.
A few moments later.
Bir pankek yedirseydin anana babana be. He? Şimdi bu gülücükler ne böyle? Demin huysuzlanıyordun. <laughs> Şimdi gülücükler saçıyorsun.
Bir serseriyiz işte.
<laughs> Yani o kadar kalabalık ki size şuradan göstersem belli olur mu bilmiyorum ama bugün cumartesi olduğu için herkes dışarıda. Çok keyifli bir ortam vardı. Dedim ki bugün bir sıcak şaraptır, ne bileyim pankektir, waffle'dır, kreptir, bilmem ne neyse artık yaparız ama Kıvanç huysuzlandı. Anlamadım, acıktığından mı öyle yaptı, uykusuzluktan mı öyle yaptı? Yani ne olduğunu bilmemekle birlikte daha fazla ağlamasın diye eve gidiyoruz. Şimdi de sustu. Ton ton. Ton ton. Ay bir de size gelmişken şunu da göstereyim. Şurada yazıyor ya Frauenparkplatz diye. Bu park alanları kadınlara özel park alanları. Normal yerlerden biraz daha geniş oluyor ve birçok AVM'de ve otoparkta tarzda park alanı var artık. Kadınlar daha kolay park etsin diye. Evet. <laughs> O eski halinden eser yok şimdi. Ey.
Bunlara.
Bir saniye.
Yanlış giydim.
Zaten şurası.
Ya öyle diye diye hasta olduk işte. Çantamızı da alalım. Vallahi yine de her şeye rağmen daha normal hissettiğim ve güzel bir günde özlemişim yani böyle bir yerlere gidip denemeyi, yeni şeyler yemeyi falan. Özellikle bu hastalık dönemi beni bir yordu biliyorsunuz. Özlenmiş böyle günler yani. Şimdi eve geldik. Saat bu arada daha 6. Yani gece falan zannetmeyin. 6'da eve giriyoruz şu anda. <laughs> Zaten çok geç çıktık yani 2 gibi falan çıktık galiba. Neyse yeter bize bu kadar ya. Kendimi böyle avutuyorum. Tamam. Ay ileri gidiyor artık. Gidiyor. Gerçekten gidiyor. Hadi anneciğim. Allah. <laughs> Hadi git babaanneye anneanneye git.
İyi günler. Sağ ol canım.
Kendini fırlatıyor. Hadi bay bay, biz de özledik. Görüşürüz. Ay ay ay.
Biz de. Hadi kendinize iyi bakın.
Vallahi ileri. Hadi siz de iyi bakın ya. Dedeye bak Allah. Allah. Gidiyor, ileri doğru gitmeye başladı bugün. Hep geri geri gidiyordu. Bugün dizlerin üzerinde ileriye doğru gitmeye başladı ilk defa.
Ayın 5'inde 6 aylık bu.
Yok, bu ayın 5'inde 5 aylık olacak.
Sen bir bal mısın?
Selam.
Aleyküm selam, onların da çok selamı var size. Hadi görüşürüz.
Sağ ol.
O değil, o bir bal. O bir bal.
Ay! Ay! Anneciğim yeni bir güncelleme geldi resmen sana. Ay!